Herkese merhaba. Bu canlı yayınlarda hala eksik bir şeyler var. Ee, mesela bazen e, konuşulan yazılar çıkıyor, bazen çıkmıyor. O şeyleri hala bulamadım. Bakalım neler mümkün. Bugün bir tane değişik bir e, fon buldum. Yeşil bir fon. Daha başka neler mümkün diyorum. Pilim biraz dolmadığı için telefonu elimde tutmak durumundayım. Bugün kimse uyanmadı galiba. Pazar pazar. Burada artı neler var? Evet, bugün canlı yayında nelerden bahsedeceğim? Biraz bekliyorum, birkaç katılımcı daha gelsin, öyle başlayalım. Hatta şu telefonu şuraya koymaya çalışıyorum ama bir türlü koyamıyorum. Neyse. Ah. Evet. Bunu böyle yapsam acaba duyulur mu sesim? Evet, ilk olarak biraz bahsetmek istiyorum bu haftaki e, seminerler hakkında. Bu hafta e, hangi seminerlerimiz var? Bu hafta e, pazartesiden itibaren E, Theta Healing Derin Kazı Semineri var. Bu üçüncü düzey seminer Theta Healing yolculuğunda. E, şimdi her bir semineri, hani çok fazla seminere ihtiyacınız yok aslında ama seminerlerdeki katkı ne oluyor? E, böyle bolca pratik yapıyoruz. Yani semin-, her se-, her seminerde gün içinde, e, böyle birçok seans yapmış gibi oluyorsunuz. O bakımdan yoğun bir arınma oluyor. E, ondan sonra rahatlıyorsunuz, fiziksel, zihinsel olarak, e, rahatlıyorsunuz. Ondan sonra, e, problemlerinizi çözüyorsunuz. E, aynı zamanda tekniği öğreniyorsunuz. E, başkalarıyla öğrenme, e, çalışmayı öğreniyorsunuz. Çünkü sürekli, e, farklı kişilerle, e, işte pratik yapıyoruz. E, ve aynı zamanda her bir seminerde yeni konular da öğreniyorsunuz. O bakımdan ilerlemek çok önemli. Kendi kişisel yolculuğunuz için önemli. E, eğitmen olmayı seçersiniz, seçmezsiniz. İlle şart değil eğitmen olmanız ama eğitmen olmak da çok büyük katkı veriyor. Çünkü neden? Eğitmenlik seminerinde de öğreneceğiniz çok şey var. E, dolayısıyla hepsini tavsiye ediyorum. E, şimdi bu hafta, e, pazartesi salı günü Theta Healing Derin Kazı üçüncü seviye seminerimiz var. E, bunu başlangıç ve ileri seviye seminerden sonra alabiliyorsunuz. İki gün sürüyor. E, bunun saatlerini ayarlayabiliyoruz. <clears throat> Gün içinde yaklaşık sekiz saat boyunca yapıyoruz. E, pardon sekiz saat diyorum. beş saat yapıyoruz. E, dolayısıyla e, saatleri ayarlayabiliyoruz katılımcılara göre. Bana taleplerde bulunabilirsiniz. E, daha sonraki, eğer buna katılamazsanız de, daha sonraki seminerler için. E, ondan sonra da e, birinde ikisinde derin kazıdan sonra da e, Sen ve Yaradan semineri var. İki gün yine sürecek. E, bu dört, dördüncü seviye seminer oluyor. Dördüncü seviyeden sonra da eğitmenlik seminerine katılabiliyorsunuz. Eğitmenlik seminerleri e, dünya çapında online oluyor. E, böyle iki ayda bir değişik bir ülkede e, veya işte hem değişik ülkede hem de online oluyor. Dolayısıyla burada eğer Türkçe'ye tercüme, tercüme ihtiyacınız varsa o zaman e, Türkçe tercümeli olanları e, takip edebilirsiniz. E, mesela birincisi Ağustos'ta olacak eğitmenlik e, seçerseniz. Şimdi Theta Healing'de nasıl çalışıyor sistem? E, ilk olarak uygulayıcılık dört, ilk dört seviyeyi alıyorsunuz. Sonra da e, temel düzey eğitmenlik alabilirsiniz. Yani eğer seçerseniz sadece basic eğitmenlik alabilirsiniz. Veya seçerseniz e, ilk dört e, aldığınız uygulayıcı seminerlerinin e, her birinin eğitmenliğini alma şansınız var. E, ama e, herhangi bir e, eğitmen olmanız için ilk dört seviyeyi tamamlamış olmanız gerekiyor. Çünkü burada gerçekten Theta Healing'de Diğer tekniklerde de var tabii ki. Pratik yapmamız çok önemli. E, pratikle pekişen bir teknik. E, hatta e, şeyi tavsiye ediyoruz. Yani bu tekniği öğrendikten sonra e, sıkça yapın. Hayatınızın bir parçası olsun ki e, burada e, çok kolaylaşsın sizin için. E, eğitmen olun veya olmayın. Theta Healing bir bilinçaltı tekniği oluyor. Bilinçaltımızı neden değiştirmeye ihtiyacımız var? E, şimdi aslında bilincimizi, yani insanı bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. Yani belli programlarla geliyoruz dünyaya. Buna işte Uzak Doğu felsefesinde karma diyebilirsiniz. Ondan sonra bu bunun bir karma parçası var, ruhun getirdiği. Ondan sonra aynı zamanda genetik parçamız var. Şimdi insan olabilmemiz için, insan bedenine gelmemiz için bir genetiği seçiyor ruh. Yani geldiğiniz ailenin genetiğini seçiyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir ailede böyle her şey yüzde yüz mükemmel değil. Sonuçta biz robot değiliz, insanız. Dolayısıyla her bir ailede işte böyle değişik hastalıklar olabilir, hastalık bilgisi olabilir. Bu bilgiler genetik bilgiler de var. İlla açığa çıkacak diye bir şey yok bu hastalıkların ama olasılıklar her zaman var. İşte burada hastalık bilgisi var. Ondan sonra yaşam bilgileri var. Birçok bilgi var D N A'mızda kodlanan. Ve diyelim ki geldiğiniz genetik aile böyle zaman içinde büyük zorluklar yaşadığı, işte savaş yaşadığı ki birçok ailede bunlar var. Dolayısıyla ne oluyor orada? Bunlar yine D N A'mıza kodlanıyor. O zorluklar kodlanıyor. Ondan sonra olumsuz şeyler yaşıyoruz. Mesela diyelim ki iflas olsun, başka şeyler olsun, boşanma olsun, o olsun, bu olsun. Bir sürü şey yaşayabiliyoruz hayatta. İlle yaşayacağım, yaşayacak diye bir şey yok ama eğer varsa böyle bilgiler D N A'nızda, bu D N A'ya doğuyorsunuz. Bu D N A'ya doğmak ne demek? Eğer bunları değiştirmezseniz, olumsuz şeyleri değiştirmezseniz, o zaman o D N A'da ilerlediğinizde e, o D N A'da kodlanmış olan şeyleri e, yaşama olasılığınız daha fazla. E, bunlar olumlu şeyler de olabilir, olumsuz şeyler de olabilir. E, buradaki amacımız nedir? Olumlu şeyler tabii ki çok keyifli, çok güzel. E, ancak olumsuz şeyler bizi bir adım geriye atıyor hayatta. Adım geriye atıyor derken hayatımızı durdurmuyor tabii ki ama bir dezavantaj yaratıyor. Yani nasıl bir dezavantaj yaratıyor? Ben her bir blokaj yaşadığımda e, ruhsal olarak, duygusal olarak etkileniyorum. Çünkü ben insanım sonuçta. E, ve bu şekilde etkilendiğimde e, o zaman ne oluyor? Böyle bir tık böyle bedenime bir e, şey oluyor. Travma gibi düşünebilirsiniz. E, bedenim darbe alıyor.
E, şimdi birçok insan diyor ki aa ben etkilenmiyorum, işte yaşadığım olaylar bana vız gelir. E, ondan sonra e, bu kişiler de aslında etkileniyorlar ama farkında değiller. Belki duygusal olarak o, onunla baş etme e, kapasiteleri daha fazla olabilir veya daha fazla gözükebilir. Birçok insan da e, böyle e, göstermemeye çalışıyorlar, baskılıyorlar. Baskılamak aslında işin en büyük şeyi. Ne kadar çok baskılarsanız yaşadığınız şeyleri o kadar daha fazla büyük bir e, bomba içinizde biriktiriyorsunuz. Ve zaman içinde bu e, hastalık olarak karşınıza çıkabilir, patlayabilir. E, böyle çok büyük bir travma olarak karşınıza çıkabilir, patlayabilir. Çünkü yani sonuçta bedeni kilitliyorsunuz, kilitliyorsunuz, biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. E, yani bedende sonuçta bir makina değil sonuçta yani hani e, tamam e, belli bir kapasitesi var, kendini onarma kapasitesi var. Ama aşırı bir travma, aşırı bir böyle baskılama sonucunda e, onun da böyle bir fire verdiği bir taraf olabilir. E, ve bu da e, karşımıza e, çıkarsa e, o zaman e, burada e, yine zorluk yaşayabiliriz. Yani burada önemli olan nedir? Yaşam sürecinde e, biriktirmiş olduğumuz, e, genetikten biriktirmiş olduğumuz şeyleri biraz daha azaltıp orada hafifletmek. Aynı zamanda karşımıza çıkacak olasılıkları da biraz yönünü değiştirmek, e, ondan sonra onları hafifletmek ki böyle bunlar birikmesin. Karşımıza böyle büyük bombalar halinde çıkması yerine böyle hafif hafif böyle şeyler, böyle katlanabileceğimiz, baş edebileceğimiz şeyler olarak biz bunu yaşayalım. Seçimimiz bu. Çünkü bu bence önemli. Bunu önemsemek çok önemli. Şimdi geleneksel açıdan baktığımızda insanın yaşamı ile ilgili nasıl önlemler alınıyor geleneksel yöntemlerde? Hani bu bilinçaltı yöntemlerini bir kenara bırakıyorum. Geleneksel yöntemlerde deniliyor ki işte biz sağlık sigortası yaptırın kendinize. Sağlık sigortası yaptırın, tamam. E, sağlık sigortası aslında beni neye kodluyor? Sen bir gün hasta olacaksın, buna ihtiyaç duyacaksın. <clears throat> Gel sen bunu garanti olarak kenara koy. E tamam koydum ama orada yani e, esas problem e, veya esas hedefimiz ne olmalı? Sağlıklı yaşamak olmalı. Yani ben burada sürekli kendimi bir gün hastalanacağım, bir gün böyle bedenim şey olacak diye düşünürsem o zaman e, yani ben yine orada kendimi programlamış oluyorum. Gelecek kötü günler bana getiriyor diye kodlamış oluyorum. Yani buradaki e, biraz e, Amacınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Bu teknikler neye katkı oluyor? Onun için size biraz e, fikirler vermeye çalışıyorum. E, bu işin büyük resmi tabii ki. E, ama gerçekten e, bu teknikleri alıyorsunuz. E, başlangıç semineri bile aldığınızda e, böyle zihniniz e, biraz farklı çalışmaya başlıyor. Şifalanmaya başlıyorsunuz. E, böyle biriktirmiş olduğunuz duygusal travmalar e, olsun, fiziksel travmalar olsun, onlara bir parça dokunuyorsunuz, onları şifalandırıyorsunuz parça parça. Ve zaman içinde hem bedeniniz hem ruhunuz daha dayanıklı, daha böyle daha çok şeyle baş edecek demeyeyim ama var olan şeylerle daha kolay baş edebilme kapasitesi yaratıyor size. Öyle bir destek sunuyor. Çünkü Yaradan'la bağlantınız daha yakınlaşıyor. Kendinizi daha fazla teslimiyet içinde buluyorsunuz. Ondan sonra başka nasıl katkıları var? Başka yani hem kendinizi daha fazla zinde hissedip, daha böyle sağlıklı hissedip, sağlıklı düşünüyorsunuz. Mutluluk düzeyiniz, keyif düzeyiniz artıyor. Ondan sonra da tabii ki hayat çok daha keyifli hale gelebiliyor. Orada gerçekten eksikleriniz neler, onu, onu görmeye başlıyorsunuz. Öbür türlü biraz bir parça yalan için, içinde yaşayabiliyoruz. Çünkü dışarıda gördüğümüz dünyada nedir var olan? Sürekli bize bir şey satılmaya çalışıyor. Özellikle sağlık sektöründe. İşte şu sigortayı yaptırın, işte şunu alın mutlu olacaksınız, şunu yapın mutlu olacaksınız. Tamam, o her şey bizi mutlu edebilir. Ancak işin bu tarafını da kuvvetlendirmemiz çok önemli. Yani maddi tarafta önemli, manevi tarafta önemli. Eğer siz de manevi tarafınızı kuvvetlendirmeyi seçiyorsanız o zaman bu seminerlere gelmenizi tavsiye ediyorum. Ee, ne zaman isterseniz katılabilirsiniz, benden bilgi alabilirsiniz ee, ve e, bu yola başlayabilirsiniz e, ve hayatınızı çok daha keyifli bir hale getirebilirsiniz. Örneğin şu anda ben iki saat, iki buçuk saat boyunca arabada oturuyorum. E ben burada çok sıkılmam lazım, ondan sonra e, şey yapmam lazım. E, ama e, yani böyle küçük şeyleri bile çok fazla e, büyütmeden yaşayabiliyorsunuz. E, onu demek istiyorum. Hepinize çok keyifli bir pazar diliyorum. E, daha başka neler mümkün diyorum sizin için. E, Theta Healing yolculuğuna veya başka e, seminer seçiyorsanız başka seminerlere de başlayabilirsiniz. E, bu yolculuğu sizin de seçmeniz için neler mümkün diyorum. E, tekrar e, başka bir e, canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Bu arada hatırlatmak istiyorum. E, Eylül ayında e, Bakü e, serüveniniz ol-, olacak. E, pardon, Bakü diyorum. Ne, ne Bakü'sü? Bakü, Küba. <laughs> Ters, ters düşünmeye başladım. Evet. Küba serüvenimiz olacak. E, Küba'da e, Seminerler vereceğim, çalışmalar yapacağım. Seminer değil de daha çok çalışma olacak. Spiritüel çalışmalar yapacağız. Orada iki hafta boyunca eğer böyle bir serüvene katılmayı seçiyorsanız şimdiden hazırlıklar başladı. Ee, biliyorsunuz vizeler falan bazen problem olabiliyor. Dolayısıyla e, siz de eğer katılmayı seçerseniz e, hazırlıkları başlamakta fayda var. Sizin için neler mümkün? Ee, böyle çok sık gittiğim bir nokta değil. O bakımdan tavsiye edelim. Çok keyifli olacak. Ee, içinde neler olacak? Spiritüel çalışmalar olacak. Ee, ondan sonra e, dans kursları olacak. İspanyolca olacak. Ee, başka ne olacak? Ee, gezi olacak. Ee, ve e, bolca keyif olacak. Ee, daha neler mümkün diyorum. Bu kadar aktiviteyi nasıl sığdıracağız? Ee, bakalım neler mümkün diyorum. Evet. E, hepinizden e, hep, hepinizi bekliyorum eğer seçiyorsanız buna katılmayı. E, tekrar başka bir canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Bay bay.